Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim! Bu Miraç kandilinin yüzü suyu hürmetine, huzuru gönlümüzden, sağlığı bedenimizden, umudu yüreğimizden, sevdiklerimizi yanımızdan, duayı dilimizden, sevgiyi, huzuru, mutluluğu ömrümüzden eksik etmesin. Ayağımıza taş, yüreğimize hüzün, gözlerimize yaş değmesin. Rabbim rehberimiz, her iki cihan cennetimiz olsun. Rabbim kazancımıza bereket versin. Tüm kötülüklerden, kazalardan, belalardan korusun. Bu faziletli günde ellerimizi açtık. Senden istiyoruz ya Rab. Önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan, gökten ve yerden gelebilecek bütün felaketlerden bizleri koru Rabbim. Amin.